Alo.
Alo, ben geldim.
Hoş geldin.
Ha ev müsait değil mi? Değil mi? Nasıl yapacağız?
Siz de çekelim.
Biz de mi çekeriz? Yakınız zaten.
Olur.
Tamam.
Gidiyorum.
Tamam, bekliyorum. İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Eyvallah.
Çay mı döktün?
Sorma, üstümü değiştirdim.
Tekim ya.
Peki.
Aynen.
Böyle sollarsak sıkıntı.
Yaşından beri kullanıyorum ya. Sıkıntı yok.
Ha, belli olmaz. Takla atarız videonun şeyine, şanssızlığına.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Normalde herkes bana hoş geldin derdi. Ben sana hoş geldin dedim.
Ev müsait değil, kusura bakma.
Ya estağfurullah, herkesin müsait olmayabilir.
Yoksa
Bir an önce çekelim dedim. Bayağıdır bekliyordum. Nasılsın, iyi misin?
iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şükür. Seni sormalı.
İyi yani. Yayınlar yapıyorsun. Orada devam ediyorsun.
Evet.
Kick'te yayın yapıyorsun. Nasıl gidiyor yayınlar?
Yayınlar iyi gidiyor şu an. Güzel gidiyor. Yavaş yavaş topluyoruz.
Düzenli yayın yapıyorsun.
Evet.
Hı hı. O zaman ilk Rust'tan başlayalım. Rust ne demek?
Nasıl bir anlamı yok. Öylesine koyduğumuz bir nick zamanla benim 1.6 oynarken bir arkadaşım vardı.
Hı hı.
Bir nickim vardı işte, onu kısalsak bunu kısalsak diye bunu bulduk sonunda. Öyle karar verdik.
Yani dümdüz bir anlamı, dümdüz bir anlamı olmayan nick.
Evet, anlamı yok aynen.
O zaman şeye geçelim. Ranked'da niye bu kadar agresif ve sinirlisin?
Yani şimdi belli şeylere çok agresifleşiyorum. O belli şeylerde mesela ne oluyor? Adam mesela sen onu dinliyorsan o seni dinlemiyor, kafasına göre falan oynuyor. Bu tarz şeylere çok çok sinirleniyorum. Çünkü biz de dinliyoruz yani.
Ya bu sezon, bu sene daha çok sinirlisin.
Yok.
Bunun mesela 11-3 yeniyorsunuz maçı ama sen gene de sinirleniyorsun.
Çünkü şey, bazı kişilerle oynuyorsun mesela. Adam maçı kazanmak istemiyor ki. Adam sadece kendisi vurmak istiyor.
Ya maçı kazanmak istemem ama o Leo nasıl çıkabiliyor mesela? Yani
Çıkıyor. Bir şekilde çıkıyor.
bir şekilde çıkıyor.
Ya bu her oyuncu için geçerli değil tabii. Bu tabii üst seviye oyuncular için geçerli değil yani. Onları kastetmiyoruz.
Hı hı.
Normal ranked oynayan insanlardan bahsediyoruz.
Anladım. Yani öylesine oynuyorlar.
Aynen.
Bir geliştirmek için oynamıyor.
Yani iyi bir oyuncuyla oynadığın zaman zaten iyi gidiyor yani.
Hı hı.
Ekstrem bir sinir veya başka bir şey olmuyorsun.
Hı hı.
Sadece oyununu oynuyorsun.
Ama sen bir tık <laughs> çok agresifliğinle tanınıyorsun ya ranked'da.
Evet.
<laughs> Bazen diyor musun yani niye bu kadar çok geriliyorum? Özellikle yayını kapadıktan sonra falan.
Yo. Yo. Bazen oluyor, çok nadir ama bazen de olmuyor. Bakıyorum herkeste aynıları var bu arada yani.
Aha.
Çoğu insan aynı şeyleri yapıyor yani.
Peki
Ben daha çok göze batıyorum, ondan olabilir.
<laughs> olabilir. Peki kendini egoist biri olarak görüyor musun?
Yani olması lazım şimdi. İnsanda ego olması lazım ki kendini geliştirebilsin, iyi bir seviyede kalabilsin, iyi, iyi oynayabilsin. Buna itiyor bence.
Hı. Sende süper ego denen bir şey yok.
Yok, süper egoluk ben daha görmedim süper egosu olan birini.
Anladım. Peki diğer oyunculara nazaran daha az takımda oynadın. Özellikle bbl, SMB, Giant X, S2G. 4 tane takımda oynadın.
Evet.
Bu takımlardaki az takımda oynayan, mesela ben bir oyuncu tanıyorum, ismini vermek istemiyorum. 10 tane takım değiştiriyor böyle. Böyle takımlarda böyle seçici misin? Yoksa maddi anlamda mı seni tatmin etmiyor teklifleri?
Yok, şey değil. Mesela o zamandan bu zamana hep bu takımlar istedi. Bu takımlarda da hep iyi takımlar, iyi kadrolar üzerine kurulduğu için buraları seçtim.
Hı hı.
Aslında diğerlerininki ise farklı yani. Mesela bazı iyi oyuncular da mesela 3-5 takımda oynuyor. Yani farklı takımlarda değil. O daha çok genelde, nasıl desem şimdi bak burada.
Söyle. Bir şey olmaz ya, söyle. Ne olacak?
Yani belli seviyede oyuncular var mesela. O oyuncular hep aynı. Onlar dönüp duruyor mesela farklı takımlar. Ama diğer oyuncularda o yok mesela. İyi oyuncularda sürekli işte takımın kalması onu istiyor.
Hı hı.
Sözleşmeyi uzatmak istiyor. Kulüp, oyuncu kulüp tarafından memnun.
Hı hı.
Bu tarz şeyler olduğu için değiştirme gereği duymuyorlar yani.
Anladım. Peki sen şu an bir an itibariyle hala takım aramaya devam ediyorsun değil mi?
Evet, şu an takım aramıyorum aslında. Takımım yok yani. Olursa değerlendireceğim. Böyle bir takım arıyorum yok, her yerde takım arıyorum gibi şeyine girmiyorum.
Hı hı.
Olursa
Hı.
deneyeceğim.
Anladım.
Olmazsa da bu şey yapmıyorum yani. Böyle kasmıyorum takım arıyorum diye.
Anladım. Peki SMB'de güzel bir sezon geçirdikten sonra Giant X'e transfer oldun. Giant X'ten neden ayrıldın? Var mı özel bir sebebi?
Ya özel bir sebebi yok. Günün sonunda işte kadronun değişikliğe gideceğini söylediler. Kadroda aslında bence değişikliğe gitmesi gereken bir durum yoktu o sezon. Çünkü istatistikler onu gösteriyordu. Bence 3 kişinin kalması gerekiyordu ama bir kişiyi tuttular. Bana da seçenek olarak Cypher oynar mısın dediler. Oynamam dedim. Daha dedim hangi hero'yu oynayalım? Yani bütün ajanları oynadık zaten.
Hı hı.
Bir de olumlu Cypher'a mı geçelim?
Hı hı.
Diye dedim, ben Flex oynamak istemiyorum yani. Flex oynarım da Cypher almam yani. Dedim. Konu öyle işte kapandı. Ondan sonra işte beni 6. olarak tutmak istediler. Ondan sonra işte S2G, yani birkaç daha teklif vardı.
Ben bir tane yabancı takımda oynamak istiyordum.
Sen istiyordun.
Evet. Onlardan da tryout almıştım. Onlarınkini kabul ettim. Biriyle de aynı günde de şey oldu. Antrenmanım vardı. Onu iptal ettiğim için de orası da olmadı. Diğer takım daha çok ilgimi çekiyordu.
Hı hı.
Ondan dolayı S2G'de evet tam son dakikalar kuruldu. O yüzden S2G'yi seçtim. Yoksa yani 6. kalabilirdim Giants'ta.
Hı hı. Bir de o zamanki o Dream kadro işte Aslanlı Senli kadro daha çok hoşuna gitti değil mi?
Yo, ondan sonra.
Ondan sonra da bu Riens'li kadroydu.
Evet.
Ha, Riens Power'a kaldı, pardon karıştırdım ben.
Evet. Ondan sonraki dönem.
Ama o kadro da iyiydi. Hı hı. Peki BBL'den ayrıldıktan sonra BBL'le herhangi bir tekrardan bir araya gelme durumu oldu mu?
Yo, hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Hmm, anladım. Ranked'da sevmediğin bir isim var mı?
Orkus.
Orkus, sen de mi Orkus?
Evet.
Mert de sevmiyor Orkus. Sebebi var mı?
Bir sebep çok çok baitliyor.
Ha.
Stats oynuyor direkt. Yani Ranked'da stats oynamanın hiçbir mantığı yok. Official daha iyi bir de özellikle. Sevmememin sebebi tamamen bundan kaynaklı yani. Alıyor Chamber'ı. Koyun gibi bizim arkamızdan geziyor. Görevi o değil ki. O yüzden tilt ediyor yani.
Gördüğün zaman dodge mu atıyor?
Yo, atmıyor.
Ha.
Bilmiyorum ki o olduğunu. O,
Senin zamanında da şeye Twitter'a da atmıştı. O ilk zamanlarda.
yani bu yüzden tartışıyorum işte yani. Bilerek baitliyor ve anlaşamıyorsun adamla yani. Anlaşamıyorsun hiçbir şekilde. Ondan dolayı da sevmiyorum. Sonra üstüne sinir ediyor, ediyor, ediyor. Seni kışkırtacak şekilde konuşuyor. Bir şey diyorsun, hemen Twitter'a atıyor seni.
Anladım. Seni ifşa alıyor. Peki bu SMB'den ayrılma sebebin Izzy mi? Izzy muhabbeti tam olarak nedir?
Yo, Easy muhabbetinden dolayı ayrılmadım. Easy ile anlaşamadık yani. Genel olarak anlaşılmıyordu. O yüzden ayrıldım.
Ha, ten uyuşmazlığı oldu aranızda.
Evet. Sen uyuşmazdı oldu aramızda.
<laughs> Bir ego savaşı olmadı yani. Anladım. Peki en sevdiğin bir duon var mı? Ranked'da keyif aldığın.
Ranked'da şu aralar Neka. Neka 7 Capone.
NK'de Kapan'dan hoşlanıyorsun. Oyun oynamaktan. Başka?
Başka Vasquez girer. Onlarla çok bu aralar beraber oynuyorum.
Hı hı.
Onların ismini söyleyebilirim.
Semih?
Semih o beşlik o da bu Doğu'ya pek gelmiyor. O da Doğu sayılmıyor zaten.
Semih'le duo atmak <laughs> trollüyor mu çok?
Sıkıntı, stres. Yo, trollemiyor. Ondan dolayı değil ya.
Anladım. Peki e-sporcu olmasaydın hangi sektörde çalışıyor olurdun?
Ya e-sporcu olma fikri bende çok küçük yaşta olduğu için hani diğer opsiyonları düşünemedim hiç.
Ha.
15 yaşımda bana çevremdeki herkes çok yeteneklisin, bunun üzerine git dedikleri için hani burası olmazsa ne olur, hangi alana yöneleyim diye düşünmedim.
Hı. Yani bir kafanda bir meslek yoktu yani ufaktan bir e-sporcu olma hayalin vardı.
Yok.
Bir hayalin var mı diye soracaktım.
Var ama bende kalsın o yani.
Var ama sende. Tamam. En beğendiğin e-sporcu Türk olarak kim?
Ama Valorant'ta Alfajer.
Valorant'ta Alfajer.
Direkt.
CS'de XANTARES.
XANTARES.
Peki. Belli bir hobin var mı?
Yürümek.
Yürümek, yürümekten hoşlanıyorsun.
Evet.
Özellikle yayın sonlarında vesaire.
Evet.
Official'lardan sonra. Oyun içi ayarların nedir?
1920 Full HD oynuyorum.
Hı hı. Sense DPI.
0.38 800.
Bu hep aynı değil mi? Hiç değiştirmiyorsun.
Evet.
Peki. Bir ara bir sıkıntı vardı sağlığınla ilgili. O düzeldi mi?
Kol ağrılarım vardı bir sene falan. Onlar için spora falan başladım. Fizyoterapist olsun hem ayrıyetten gym olsun. İkisini bir arada yapmaya başladım. 6 ayda falan geçti.
Hı. Şu anda bir sağlık sorunun yok, sıkıntın yok.
Yok.
Ağrıların da yok.
Yok yok şükür.
Normal öyle. Peki derin bir soru geliyor. Bu BBL'de o eski kadrodan Aslan'la beraber arası kötü ayrılmayan tek kişi sendin.
Benim diğer iki arkadaşın malum sebeplerden dolayı açıldı.
Evet. Evet. O dönemde işte diyecektim.
Bir de onlara bizim o tarafta çok yüklendi.
Hı hı. Yani o dönemde yaşanan kaos hakkında ne söylemek istersin?
Bizimkilere çok yüklenildi. Yapan, yani bizimkilerin 10 katı para kaldıran insan var. Hepsi şu an bir şekilde bir şey bulabiliyor yani. En çok bizim Semih'in üstüne geldiler yani o konuda.
Hı hı. Yani bir şekilde takım bulabiliyor, tutunabiliyor diyorsun.
Yani her şey her konuda alakalı yani adamın şu an izleyicisi belli. Diğerlerini hiç bıraktılar. Herkes Semih'e saldırmaya başladı sadece. Diğerlerini saldılar yani. Semih'e çok uzun bir süre yüklenildi bu konuda.
Hı.
Ondan dolayı
Günah keçisi olarak Semih mi oldu diyorsun?
evet.
Anladım. Kariyerinde yaşadığın bir pişmanlık var mı?
Yok.
Net.
Aksine mutluyum evet.
Hiçbir pişmanlık yok.
Yok.
BBL'de geçirdiğin zamanları özlüyor musun?
Yani özlüyorum değil. Yani çok güzel zamanlar yaşadım. Yani zaten o zamanları devamlı yaşayamazsın. Bu her sporda da var. Rekabetçi bir ortam olduğu için yani her zaman yaşayamazsın. Sadece o zamanları iyi değerlendirmen gerekiyor. Ben de iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum.
Anladım. Kendini prime dönemini adlandıracak olursak bu hangi dönem olurdu?
Oyunun başından ilk S2G kurulduğu zamanki sonuna kadar. Yani şu anda da Prime değil onu bilmiyorum ki, görmedim ki henüz.
Hı.
Aslanki kadrolarda belirli bir süre içerisinde zaten kol ağrılarım vardı. Bir de IGL'lik falan da denedik.
Hı.
Olmadı yani.
Yani çoğu insan, sektördeki çoğu insan senin prime dönemini BBL'de geçirdiğin zaman olarak düşünüyor. Sen de öyle düşünüyor musun?
Yo, hiç o zaman hiç izlememişler.
Hmm.
Peki sana yayınlarda da çok sorun oluyordur böyle. Abi Gold Elo'dayım, Plat Elo'dayım. Ya ne yaparsam yapayım bir türlü çıkamıyorum, işte stuck kaldım. Sen bir e-sporcu olarak onlara bir tavsiye verebilir misin bu konu hakkında?
Ya ilk önce kendisinin eksiklerini biliyor olması gerekiyor veya görüyor olması gerekiyor. Bu eksikler neler olabilir? Pozisyon alamıyor olabilir. Pozisyon alamıyor ise işte maç izlemeli. Bu maçlar neler? İyi takımların maçlarını izlemeli. Oyunculara bakmalı. Nasıl oynar, neler yapar, nasıl cross koyar, nereden bakar. Böyle böyle kendi eksiklerini kapatması gerekiyor. Eğiminde problem varsa eğim çalışması gerekiyor. Ve bunlar bir iki günde olabilecek şeyler değil yani.
Hmm. Peki bir tane vatandaş var, ismi Aslan'la başlıyor. Aran nasıl?
Bir iyi bir kötü her zamanki gibi.
Bir iyi bir kötü. Aranızda toksik bir ilişki var.
Evet, yıllardır.
Şu an küs müsünüz peki?
Evet, küsüz.
Barışık mısınız?
Dün küstük.
Küssünüz. Dün küstünüz.
Evet, dün küstük.
Bu hafta barışırsınız.
Barışırız bu hafta.
<laughs> Vallahi benim aklımda başka bir soru kalmadı. Bir de sorulara gayet çok net cevap verdim. Tebrik ediyorum seni o yüzden.
Evet, teşekkür ederim.
Hmm, benim başka bir sorum. Vallahi o kadar soru yazdım ama o kadar çok net cevap verdin ki hepsine tık tık tık. Allah helal olsun. Ha şey soracaktım. Şu anda kendine belli bir e-spor takımında oynamaya hazır hissediyorsun.
Evet, görüyorum, çok görüyorum, çok rahat görüyorum.
Çok hazırsın.
Evet, evet. Ya bazıları da biliyor yani, birkaç takımda tryout'a gittiğim zaman karşı karşıya oynuyoruz yani.
Peki işte hı hı.
Görüyorlar yani. O yüzden hazırım yani.
Vurduğunu indiriyorsun yani.
Problem yok ya. İnsanların bazı görüşleri absürt yani. O yüzden onları takmamak gerekiyor. İyi olduğumu düşünüyorum yani.
Ama mesela şu anda FUT ya da BBL'den bir teklif gelse takım ayırmaz mısın?
Nar biber ya. Yani ayırmaman gerekiyor bence.
Ha, profesyonel olarak hani FUT'tan da bir teklif gelse mesela.
Yani ikisi de şimdi böyle artık onları Türk takımı olarak görmemek gerekiyor. Global takım olarak görmek gerekiyor. Ligde oynamıyorlar sonuçta yani.
Hı hı.
Avrupa'da oynuyorlar. Avrupa'da bir başarı yaparlarsa International'da oynuyorlar. Yani bir nevi global bir takım oluyor yani. Türk bir takım ama aslında global yerde
Hı hı.
mücadele ediyorlar.
Ya çoğu insan işte ya ben çok katılmıyorum ama Twitter'da mesela senin hakkında işte S2G'den sonra performansın düştüğünü söylüyorlar.
Ya S2G'deyken bir dönem düştü çünkü ciddi anlamda kollarımda kas problemleri vardı, sıkamıyordum hiç. Acı çekiyordum. O süreç kötü geçti evet ama ondan sonraki işte 5 maçlık bir serim var. Orada bir maç dışında hepsi çok iyi geçti yani.
Aha.
Peki Aspas mı Russ mı?
Aspas'tır ya.
<laughs> O şeyi hatırlıyorsun değil mi o zaman da? Buna cevap bile vermiyordun ama. <laughs> Şimdi Aspas mı oldu?
Yani yo, ona cevap vermememin sebebi ondan kaynaklı yani. Bunu sorması bile hata yani.
Ha, ha anladım. Çoğu insan <laughs> ama öyle bir cevap verdin ki hani şeymiş gibi yani sorulur mu tabii ki de ben gibi.
Bensem benim derim zaten. Yani o zaman da hayır. O zaman da o yüzden sorurum yani. Bu soruyu soramazsın yani.
Aha.
Aspas'tır yani bunun cevabı.
Peki kendi örnek aldığın bir oyuncu Aspas diyebilir miyiz?
Yok canım. Yani Xantares vardır. Yani en çok böyle izlediğim, tamam, en çok böyle izlediğim tek bir kişi var, o da Xantares.
Valorant'ta var mı?
Valorant da yok ya. Leo varsa Leo var, o da yayın açmıyor ya. Adam oyun piyasada yok.
Anladım.
Leo olsa Leo'yu izlerim yani.
Peki seni böyle Ranked'da zorlayan bir oyuncu var mı?
Sayonara ya moruk. O çocuk var ya.
Sayonara mı?
Donk'un varisi diyorum. Bu oyunun Donk'u çocuk diyorum.
O çocuk oynuyor mu şu anda bir yerde?
Oynuyor.
Ha.
Yaşını bekliyor. Yaşı daha dolmadan iki farklı EMA takımına transfer oldu.
Sayonara seni zorluyor.
Ya zorluyor değil. Çocuk sıkıntılı yani.
Peki Official'da zorlayan oldu mu?
Official'da der ki.
Harika.
Der ki. Yani de official'da değil de yani der ki aynen der ki.
Fnatic'te oynarken mi? Hmm. <sighs> O zaman vallahi benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Bütün soracaklarımızı da sorduk. Yavaştan kaçalım. Aynen. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Seni ağırlamış oldum.
Çağırdığın için.
Normalde hep ben ağırlanıyordum. Bir tık farklı hissettim böyle. Evimi gezdirmeyeceğim tabii ki.
<laughs>
<laughs> Ev müsait değil çünkü. Abi o zaman yavaştan kalkalım.